on bir. Motivasyon on. Oğlum sana ne lan kulübün ekonomik durumundan ya? Böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl bir şikayet lan? Kulübün ek- Oğlum sana ne lan? Sana ne oğlum? Allah Allah. İlk defa böyle bir şey gördüm. <laughs> Kimsin sen, oyununu oyna oğlum ya. Allah Allah. Sana ne, yönetici misin pezevenk? Bak o mesela şöyle söyleyeyim. O şey yaptı ya direkt. Ya özellikler böyle olmasa problemdi yani. O on yedi olmuş lan hücum. Bak, başladığım zaman lisans yoktu. Profesyonel futbolcu ulusal seviyeydi. Tamam mı? Lisans yok ama. Zihinseli fullledik. Uyum on beş vermiştim. Karar uyum yirmi, kararlılık on beş. Bilgi seviyeleri bir bir. Disiplin seviyesi on birdi. İdare yeteneği on bir, motivasyon ondu. Antrenörlük zaten çok vermediğimiz için buralar full birdi yani. Gençlerle çalışmaya kadar. Gençlerle çalışma yedi idi. Yani gençlerle çalışmaya vereceksin abi. Journeyman'de antrenörlük olarak. Uyum bir ne lan? <laughs> Yani ayarı böyle yapacaksın dayı. Journeyman'a başlarken.